Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime denemesi yapacağız. 3 malzemeyle slime denemesi yapacağız. Ben ilk defa slime yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Bu arada beyaz tutkalla yapacağız. Başlayalım o zaman. Şöyle katalım biraz. Evet. Açamadım. Açtım. Döküyoruz arkadaşlar. Şöyle beyaz tutkalımızdan biraz döktük, kabımızdan taşabilir. Tamam. Şimdi de ojemizi dökeceğiz ve karıştıracağız sonra. Ojemiz pembe renk. Pembe seçtim. Ojeyi de döktük. Şimdi karıştıracağız. Bakalım nasıl olacak boraksı eklediğimizde. Şöyle arkadaşlar, zaten slime kıvamına geliyor tutkalı ekleyince. Ama biraz da boraks ekleyeceğiz. Sonlarında biraz karıştırıp şöyle. Çok açık da olmasın. Çok az daha dökeceğim ben. Biraz daha koyu olsun.
Farklı renklerde dökebilirsin.
Evet arkadaşlar, farklı renkler de dökeceğim. Benim en sevdiğim ojem var şurada. Bu yeşil renk. Ama bu çok koyu olabilir. Daha açık bir renk koymak gerek. Ya, bilemiyorum. Bu yeter galiba şimdilik. Sonra bir bakarız. Şöyle. Zaten böyle tutkalı da biraz katı olduğu için olabiliyor. Birazcık boraksımızı ekleyeceğiz. Boraks. Bu da Mona Lisa'nın bir boraksı. Azıcık boraks ekleyeceğiz. Tamam. Arkadaşlar slime olmaya başlıyor. Çok güzel. 3 malzemeyle slime da böyle oluyor. Ojemiz açık renk. Açık bir renk. Şöyle çok azıcık daha boraks katacağım. Biraz daha boraks kattım. Evet arkadaşlar, slime'ımız olmaya başlıyor. Şu an heyecanlandım.
Çok az daha. Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi 3 malzemeyle slime böyle oluyor. Slime'ımız olmaya başladı ve çok az daha ekleyeceğiz. <laughs> Çok boraks ekledik ama biraz daha ekleyeceğiz olması için. Arkadaşlar elimize yapışmaması için de sonra krem de dökeceğiz elimize falan. Sonra slime oluyor. Oldu galiba. Ama biraz cıvık oldu gibi. Bir şey olmaz. Oldu sonuçta. Daha çok toparlanması için yine biraz daha boraks. Daha çok toparlanmasını istiyorum slime'ın ve daha güzel oynanması için. Slime oluyor şu an. Oo, güzel oldu. Bir dokunabilir miyim acaba? Ay biraz sıvık oldu. <laughs> Bol bol boraks katacağım. Dediğim gibi. Şöyle. Slime olmaya başladı ama ojeden dolayı biraz yapışık bir şey oldu. Oldu hatta slime. Arkadaşlar biraz krem alacağım ben. Şuradan krem alıyorum. Böyle. Evet arkadaşlar iki çeşit kremim var. Ama biz bunu kullanıyoruz. Bunu pek kullanmıyoruz. Öyle kalıyor evde. Bu yüzden bunu slime'da kullanmak istiyorum. Pek yapışmaması için. Oh. Birazcık kattık. Elimize de süreriz. Biraz slime yapışmaması için. Vay, slime katılaştı. Arkadaşlar slime oldu galiba biraz. Şöyle el kremimizi biraz dağıtıyoruz içinde. El kremi de koktu slime'da. Böyle bir slime.
Biraz daha boraks eklersek tam katılaşacak. Bu yüzden boraks eklemiyorum. Bu kıvamda iyi gibi slime. Evet, oldu gibi. Oldu oldu.
Daha karıştır.
Biraz daha karıştıracağım. Sıvık olmaması için, yani sıvı olmaması için şöyle karıştırıyorum. Çıtlıyor şimdiden. <laughs> Vay, güzel oluyor. Bence toparlandı gibi ama biraz daha karıştıralım. Daha da biraz, çok az daha katı olması gerek. Çünkü çok da böyle sıvı olursa slime'ımız elimize hep yapışır. <laughs> Oldu gibi ya. Bence oldu slime. İlk defa slime yapıyorum ama böyle her videoda gördüğümde şey oluyor. Böyle bir şeyleri <laughs> karıştırıyorlar. Boraks ekliyorlar, sonunda renklendiriyorlar. Bir şey yapıyorlar. Böyle slime'a dönüşüyor. Ama <laughs> ben ilk denemem olduğu için biraz daha kötü yaptım slime'ı. Ama yine de slime oldu. Çok az daha krem ekleyeceğiz. Oh. Elim krem, slime, her şey oldu yani. Şu an belli değil ne olduğu elimin. Şöyle her tarafına dökeyim ki hiç yapışmasın. Oh. Gerçekten elim battı. Sanki şey oldu. Kremi ekleyince daha çok yapışıyor. Daha çok sıvık oldu. Sıvı oldu biraz. Oldu gibi ya. Bence oldu. Bence oldu. Ben elime de krem döküp slime'ımı ellemek istiyorum artık. Biraz oldu gibi. Evet, oldu. Bence oldu. Ama biraz daha sıvı. Bir de ben çok az daha rengini vermesini istiyorum. Yani daha fazla olmasını istiyorum renginin.
Başka bir baştan
Bu açık bir renk olduğu için başka yani o sevdiğim koyu yeşili dökeceğim.
yeşil dök.
Çünkü o pek renk vermiyor. Böyle biraz neon tonunda olduğu için. Bir de çok açık olduğu için şunu dökeceğiz.
Tamam tamam.
Yeter.
Sen onu bitir.
Oje tam <laughs> sokamadım içine. Şöyle koyalım ojemizi. Daha da renklenmez diye düşünüyorum. Oo, baya güzel oldu. Çok güzel oldu. Güzel oluyor. Çok az boraks yine.
Yeter gibi çünkü biraz sıvı oldu arkadaşlar. Böyle çok boraks falan krem ekleyince. Slime katıyken sıvı oldu. Fail slime oldu. Ama bu slime olacak. Ben yapacağım bence. Hepsini dökeceğim galiba. Biraz şöyle tutkalımıza ekliyoruz ki daha katı olsun. Çünkü çok bayağı bir sıvı oldu. Şöyle o eklenirken
Tamam.
alalım. Tamam. Slime oldu gibi. Yani biraz daha karıştırınca olacak gibi. Sıvı oldu. Tam slime olmadı. Ama biraz da olmaya başlıyor. Çok kattık ya. Olamıyor şu an. Slime'ı toparlamaya çalışıyorum çünkü slime olmasını istiyorum. Biraz boraks ekliyorum. Galiba bu çok sıvı olacak. Boraksı mı fazla kaçırdım? Hiçbirini bilmiyorum şu an. Çünkü ilk slime denemem olduğu için bir sürü slime videoları izliyorum. Böyle sizin için slime yapmak için. Ama bu pek işe yaramadı gibi. Biraz daha boraks eklersek bence katılaşabilir. Olabilir. Tamam, yeter. Çok da katı. Oy. Slime gidiyordu. Aa, olmaya başlıyor. Bu renk daha güzel olmadı mı sizce? Daha güzel oldu bence. Olmadı. Ama <laughs> yine de biz moralimizi bozmayıp slime'ı yapmaya devam ediyoruz. Ama oluyor gibi biraz da çıtır diyor, bir şeyler oluyor. Şöyle bir şey lazım. Şunu şey yapayım şöyle. Slime oluyor galiba. Çünkü kaşıktakiler hep slime resmen. Yumuşak bir şey, bir şey, bir şey. Bakın. Şu löpçüyü de atalım ki daha katılaşsın. <laughs> Löpçük dediğimde bu slime'ın içinde bir slime gibi bir şey.
Ben ellemek istiyorum. Ellemek istemiyorum aslında. Su oluyor.
Karıştır.
Yine de karıştıracağım. Bu arada kameraman da beni arkadan destekliyor.
Azıcık daha bu.
Yapabilirsin falan filan diye. Ama olmayacak ya. Bunu nasıl açacağım?
Dur ben açayım.
Açabilir misin?
Dur şöyle çevir ama nereden açıldığını göremiyorum.
Tamam. Boraks çok ekleyeceğiz galiba bu slime'a. Boraks topluyor diyorlar çünkü slime. Ve elim battı şu an. <laughs> Şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Ya böyle karıştırınca şuralar falan slime gibi oluyor.
Oluyor işte, karıştır.
<laughs> Kameraman yine destekliyor beni.
Bak. Baksana oluyor.
Oluyor gerçekten. Umudumu kesmiştim ama oluyor. Ve her taraf battı şu an. İyi ki biraz daha tutkal eklemişim. Çünkü slime'ın daha büyük olmasını istiyordum. Küçük slime slime değil bence. <laughs> Oynanmıyor, bir şey yapmıyor. Aa, oluyor. Biraz oluyor. Çıtlıyor bile hatta slime'ımız. Oluyor gibi. Oluyor gibi diyorum ben. Ama galiba olmuyor. Şöyle. Aslında çok sıvı normal slime'lara göre. Ama biraz daha boraks gerek. <laughs> Bayağı boraks kullandım şu an. Boraksın yarısı gitti. Bir dakika. Boraksımızı dökelim, dökelim, dökelim. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Çok olursa da olmuyor ya boraksız. Boraksız slime gerçekten tam slime olmuyor. Ve şu an oldu gibi biraz. Ve yine kremimizi açacağız.
Sıvılaşmasın.
Ha?
Krem eklersen sıvılaşmaz mı?
Aç. Yok, çok az dökeceğim. Bir şey olmaması için. Yapışmaması falan için. Elime de dökeceğim bu arada. Slime'ı oynamak için. Slime'ımız oluyor arkadaşlar. Bence oluyor. Oldu bile.
Karıştır bence biraz daha.
Evet, bence de biraz daha karıştıralım. Şu an sıkıldığınızı anlayabiliyorum karıştır karıştır diye. Ama slime'ın olmasını istiyorum.
Bence slime oluyor gibi biraz. Biraz daha karıştırsak. Biraz daha bir şeyler yapsak oluyor. Sadece kaşıktakiler sıvı bence. Çünkü kaşıkla karıştırdığımız için baloncuk çıktı, gördünüz mü? Vay, katılaşıyor. Oluyor gibi, değil mi? Hem sizle konuşuyorum hem kameramanla. Böyle bir şeyler oldu. Bu arada ellerim. Ben bir parmaklamak istiyorum abla. Olmuyor ya. Olmadı değil mi? Olmadı. Her yeri mahvettik şu an. Böyle karıştırınca slime oluyor gibi. Ama olmuyor. Daha karıştıracağız. Umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Patlıyor da ama içinde. Niye slime olmuyor?
Boraks ekle istersen.
Evet, boraksı açar mısın kameramancık? Onun da eli slime oldu <laughs> benden. Evet. Bence boraksın ağzı açık kalsın. Çünkü lazım olursa katarız diye. Vay! Oluyor biraz. Aa, ben arkadaşlar böyle bazı şeyleri ilk yaptığımda çok heyecanlanıyorum. Ya olmazsa, ya etmezse, ya yapamazsam falan filan fistan diye. Ama bu da oluyor gibi ya. Kötü değil aslında o kadar. Uzuyor da biraz. Olabiliyor. Daha çok.
Evet.
Şöyle göstereyim. Çok azıcık. Gerçekten boraks çok ekleniyormuş. Ablam bana dedi ki boraks yani bayağı eklenir dedi. Ben böyle bir damlacık falan ekliyorlar. Büyük, büyük slime oluyor dedim. Ama olmuyormuş ya. Bence bu oldu gibi. Oldu mu?
Birazcık daha karıştır bence.
Evet.
Her yere eşit dağılsın.
Eşit. Eşit olsun ki daha büyük olsun slime'ımız. Ama her tarafımız bulaştı şu an. Sinir oldu. <laughs> Bulaşmasına sinir oldum. Yoksa slime oynamasını seviyorum.
Her taraf battı şu an. Oluyor gibi. Bence artık boraks eklemiyorum. Biraz daha şey yapalım. Ve rengi çok tatlı olmadı mı? Rengi böyle bebe mavisi oldu. Değil mi? Bebe mavisi oldu. Ve oluyor bence. Oldu mu? Oldu gibi. Evet, birazcık yapışıyor ama çok az krem gerek. Bir de elime... Ablam hayır diyor arkadan şu an.
Krem sürdükçe bence sıvı hale geliyor.
Ama elime yapışmaması için.
Eline krem sürebilirsin ama bence ona sıktıkça sıvılaşıyor.
Evet. Evet ablacığım, 5 dakika ellerimi yıkayıp gelebilir miyim?
Tabii ki de.
Arkadaşlar açım değişti şu an. Ama konum değişmedi. Yani yine slime yapıyoruz. Arkadaşlar ben hemen slime'ımı toparlayıp yapıp geliyorum. <laughs> Yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Slime'ımız oldu. Hatta şöyle göstereyim. Açılma özelliği de var az bile olsa. Pek ses çıkmıyor çünkü ilk deneme olduğu için pek bilmiyoruz slime'ı. Ay, ne yaptım ben? Bu arada ellerim battı yine. Slime'ı. Ay, niye açamıyorum ben? Bir dakika. Açamadım bir türlü. Hep aşağıya kaydı. Şöyle slime'ımız birazcık yapışıyor olabilir. Aa, patlıyor.
Şu an fazla bu yapışmıyor zaten.
Slime'ımız. Evet, şu an fazla yapışmıyor. İlk başlarda yapışıyordu yaptığımızda. Ama sonra böyle biraz daha boraks, elimize krem sürüp falan. Arkadaşlar bence bildiğiniz malzemelerden katıp kendi slime'ınızı yapabilirsiniz. Bu slime'lar da hazır slime'lar gibi elinize ilk başta yapışıyor. Ama böyle oynadıkça şey oluyor. Böyle dışarılara para vereceğinize kendiniz evde slime'ınızı yapın 3 malzemeyle. Ama boraksla tutkal şart bence. Yoksa slime olmuyor. Çok cıvık oluyor. Su gibi oluyor. Hatta yapışmıyor bile şu an. Şunları alabilirim. Şöyle. Açılma özelliğini gösterecektim ben. Şöyle. Wow. Çok iyi. Bence yaptık. İlk denememiz çok güzel geçti bence. Arkadaşlar, İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu slime ilk defa yaptığım için bir deneme videosuydu. Ama diğer videolarda slime challenge'lar gelecek. Takipte kalın.